Mağara Adamı'ndan herkese, hepinize selamlar arkadaşlar. Ben KomBoLider ve bugün sizlerle Redstone serisine başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce böyle bir yer hazırladım. Bu ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu bir bug yapacağız bugün sizlerle. Bug yapacağız yani. Aşağı senin mık. Ha? Öyle. Evet beyler. Bu nasıl bir bug? Mesela X-ray. Ama X-ray'im yok mesela. X'e basıyorum. X-ray gördüğünüz gibi minimap değişebiliyor sadece. Bu X-ray bug'ı arkadaşlar. Şimdi bizim işimize yarayan arkadaşlar böyle bir yer. Yani şu ortası iki blok kazılmış. Şurası da böyle bir yer yapıyorsunuz yani kendinize. Buradan çıkabilmek için buraya çiti koyuyoruz arkadaşlar. Ve buraya böyle yapıyoruz ve bakın yanlarda madenlerimiz gözüktü arkadaşlar. Madenler. Çıkalım girelim. Çıkalım geri. Hareket ettiğimizde biraz bekledikten sonra bozuluyor. Bunu buraya da yapabilirsiniz. Yani iki yönlü olabilir. Böyle böyle bakın. Sonra gidin. Sadece yanımıza arkadaşlar bir çit, bir şey. Mesela şöyle de olabilir. Madem şeysiniz. Yani yere yapmış. Buraları süslü olmasına da gerek de yok arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz ve geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kırdığınızda gidiyor. Bu redstone bug'ı işte şurada bile redstone bloklar oluyor ve biz bunların içinde oluyor. Mesela hop ama bak giremiyoruz artık. Peki canımız evet direkt böyle koy, böyle de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle gözükmez çünkü redstone bloğunun içi boş. Zıplayıp koyacaksınız ve redstone'u çalıştıracaksınız. Şöyle yapacağız. Mesela burayı açacağım ben. Böyle. Yani bakın. Ay. Ops. Böyle. Ve buradan çıkabiliyoruz. Böyle de olabilir. Yani her türlü olabilir bu. İsterseniz yani istediğinizi yapabilirsiniz. Bunu böyle fazla temizlememişim. Evet, mesela böyle böyle her yeri olabiliyor. Yine çalışır yani. Size çit masrafı en az bir tane olması yetiyor. Bakın çalıştırdı. Ha, bu sefer çok şey oldu. En iyisi bu yani. Bu taktik. Böyle bir tane redstone blok ve bir tane çit ve sonra X-ray. Evet. Mesela cevherleri falan göremiyorsunuz arkadaşlar. Ama önemli bir şey görebiliyorsunuz.
Evet, saat 31 yapalım. Şunları kıralım. Arkadaşlar şimdi size nasıl çalışma masası yapılır göstereceğim. Ay ne çalışma masası? Redstone blok. Çalışma masamızı açıyoruz arkadaşlar. Ve bunları şöyle demir blok veya diamond blok yaparmışçasına koyuyoruz ve bize bir kızıl taş bloğu veriyor. Ya da aynen şurada yaptığım gibi. Gördüğünüz gibi böyle. Bu eşittir bu. Yani 6 tane slot eşittir 1. Bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.